Bugün cuma günü değil mi Safiye? Hı hı. İki gün boyunca görüşmeyeceğiz. Çok üzgünüm sen. <laughs> Konuşsana, insanlar biraz sesini duysun.
Çok üzgünüm.
Vatan haini, <laughs> Vatan haini Safiye. <laughs> Arkadaşlar ben Safiye'yi çok seviyorum. O kadar özlüyorum ki her gün.
Arkadaşlar hadi Safiye hadi.
Ali Kaan gel.
Ben Zeynep'i çok seviyorum.
Yok istemiyorum ya, beni niye video çekip duruyorsunuz ya?
Ne kadar pis bir insansın ya. Şaka. Geldim Niva. Arkadaşlar bu kıza ölürüm ya.
Ben de.
Ben bugün aşık oldum dedim. Şaka yaptım. O kadar mutlu oldum ki bu kız. Bu kadardı.
Hadi gidelim. Tercümanını unutma, çantanı unutma.
Doğru.
Görüşürüz.
Hadi bay bay bebeğim. Hello.
Hi.
Hi. Merhaba. <laughs> Hava çok soğuk. Bugün günlerden... Aa, Zeynep.
Zeynep kim?
Arkadaşım, okuldan arkadaşım merhaba. Hava çok soğuk işte. Benim evim bu tarafta.
Zeynep sen nereye gidiyorsun?
Tam öyle, hava çok soğuk. Bay bay.
Videoyu bana at.
<laughs> Tamam.
Çok soğuk, nasıl gideceğiz eve? Eve nasıl gideceğiz?
<laughs>
Eve nasıl gideceğiz? Götüm dondu. Şu an montumun böyle görününe bakmayın. Altımda tayt var. Allah belamı verdi. Şuraya geçin.
İnsanları özlüyoruz tamam.
Çok...
<laughs>
Hürri'den ayrıldık. Hakkı'dan ayrıldık.
Evet. Acaba görsek çekerdik de neredeler?
Yoklar. Neyse ben öptüm, ben gidiyorum.
Hadi bay bay, ben de gidiyorum.
Hadi bay bay. Seni de öpeyim.
Hadi bay bay. Arkadaşlar ben video çektim hem de.
Şimdi çok büyüdü. Allah'ım bakar mısın galerime?
Beyza kameralarımıza el sallamak ister misin? Şey yapacaktık bugün, sınıfın enleri yapacaktık Elif. Ama Beyza taç yapmadı herhalde, ben de yapmadım çünkü sabah aklıma geldi.
Aa, unuttum. Serpil son soruyu anlatırken ben artık yastığımı aldım, uyumam Bu da yeni hali.
Elif! Video çekiyorum burada. Tam neyse.
Dur sürekli şimdi videoda göstermiyorum. Bu da yeni hali.
Kaybedecek bir şey kalmadıysa.
Ben ders çalışırken gelip buraya.
Beyza şey almaya gidelim mi defter? Beyza! Saadet!
Biliyor musun?
Evet. <laughs> Arkadaşlar bakın ne kadar güzel. Boy desen var, <laughs> güzellik desen var, zeka desen var. Ne? Yalan ya.
Algı oluştu saçım.
Ha. Gel.
Yine mi video çekiyorum?
Evet. Depolama alanını böyle dolduruyorum işte. Ne güzel değil mi? Safiye. Benim suratım görünsün biraz.
Arkadan çık.
<laughs> Ya bu kız güzel de işte. Uf.
Sana gel. Poz verelim.
Ha. Arkadaşlar defter bekliyorum. Ha?
Midesi bulan ne yapabilir?
Ne yapabilir? Çubuk kraker falan yiyip bastırabilir belki ama sade. Başka ne yapabilir? Başka bilmiyorum ne yapabilir. <laughs> Sadece çubuk krakeri biliyorum. Arkadaşlar şimdi defter bekliyoruz çünkü Naci Hoca yok her zamanki gibi. Siz tanımıyorsunuz ama yok. Değil mi Naz?
Ne diyor hocam?
Ne?
Yani ne diyor aslında? Anlamadım dediğini.
Eyvallah.
Şurayı konuşalım.
Ben boş boş... <laughs> Ben durdurayım. Arkadaşlar şimdi Nazlı ve İrem'i de çağırıyorum. Ve geliyorlar. Bakın.
Sen YouTuber olacaksın.
<laughs> Bu İrem, bu benim en sevdiğim arkadaşlarımdan. Nazlı zaten benim canım. Nurşuş zaten. Böyle.
Nasıl sen de yap böyle?
Hadi konuşun. Arkadaşlar konuşacaksınız. Video çekiyorum.
Yo, bu kadar. Sadece bu. Bu kadar var işte.
Peki. Zeynep'i seni çok seviyorum. Ben de seni.
Çok seviyoruz Zeynep'i.
Zeynep'i çok seviyorum. Nazlı'ya da aşığım. No.
Oo.
Arkadaşlar Hande Balız'ın biri markadır. Hande Hande. <laughs> Peki. Kapatıyorum. Ay hadi. Ha. Hadi bir şeyler konuşalım. İğrenç kokuyor. Ay çok kötü kokuyor. Lan patlamış gibi.
Basur oldu demiş ya.
Livacan seni videoya alacaktım ama gelmedin. Bak burada.
Aa ben Günaydın.
Günaydın Aleyna. Aa.
Zeynep Hiran'ın telefonunda bizim videomuz var.
Evet ya o görün.
Zeynep'in telefonu güzel çekiyor.
Evet.
Ben de fark ettim. Ağzımıza kadar
Oppo, Oppo arkadaşlar Oppo.
Aa evet o. O.
A elli beş.
Lütfen bir marka yap.
Arkadaşlar almayın. <laughs> iPhone alın. Burada gözüküyor.
O an diyor ki Ankara'da üniversite kazansam alırım.
Aleyna'cığım seni çekmemi ister misin?
Evet, merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar sizi de çekmemi ister misiniz?
Hayır, hayır.
Evet.
Hayır.
Şimdi herkesi çekeceğim ama önemli olan bu Yusuf'cum. Son kez.
Son kez.
Evet seni de çekeceğim.
Niye beni çektin? Merhaba arkadaşlar.
İstemezsen çekme.
Güvenemedim.
Çok kötü ya.
Telefonunu ver.
Evet çünkü son kez. Sen de
İlk videomuz ya. Gerçekten on birinci sınıf ilk videosu.
Bugün ayın kaçı? on beş.
on yedi.
on yedi.
Çüş.
on yedi Ekim ilk defa çekiyoruz. Eylül'de okullar açıldı.
on bir Eylül'de okullar açıldı. Biz
Biz ilk defa çekiyoruz <laughs> video.
<laughs> ne geçti hala ilk videomuzu anca çektik.
Olsun. İstek lazım bunun için.
Evet. Bir umuda girmek lazım.
Şartların olması lazım. Evet.
Çünkü kolay bir şey değil ünlü olmak.
Hiç.
Video çekmek o yüzden yani böyle her eline kamerayı alan video çekemez.
<laughs> Evet.
Biz profesyonel olduğumuz için.
Değil ya. Hesap falan mı açsak böyle videolarımızı yayınlarız?
<laughs> Saçmalama.
<laughs> Komik şeyleri paylaşırız en azından.
Saçmalamayalım.
Ben burada ikinci hesap açmayı düşündüm öyle ders bir şeyleri çekerim diye de hayatta çekemem, uğraşamam onunla.
Evet. Ben düşünmüştüm ama ben de uğraşamam.
Öyle. Bugün çoğu kişi çekmeye çalışacağız. Bizim sevdiğimiz çoğu kişi çekmeye çalışacağız.
Sevmediğimiz kim var ki? Bayağı var aslında.
Kimseyi zorbalamayalım.
Ama sorarsan biz herkesi seviyoruz.
Evet.
Öyle sanıyorlar.
Hayır, öyle bir şey yok ama.
Bilmiyorlar ki biz neler konuşuyoruz.
<laughs> Ay, dün Damla. Neyse. <laughs> Bu arada dün Damla dudağını çerçevelemiş mi ne yani?
Neyse.
Her tarafı koyu, içi bomboş. Bembeyaz dudak çok kötü duruyordu.
Şey de öyle yapmıştı bir tane hoca. Felsefeci.
Ha.
O da öyle yapmıştı.
Gerçekten fark etmedim.
Çok kötüydü. Hem de morla çerçevelemiş.
Fark etmedim. Fark etmedim. Öyle işte. Bugün video çekeceğiz.
Ben de kalemliğime koydum biliyor musun?
Neyi?
Gloss'un da şeyi.
Allah seni manyak korktum. Ben bir şey unuttum zannettim. Ay ay arkadaşlar Beyza'nın dudak kalemini gördünüz mü? <laughs> Kaç numara Beyza'cığım?
Hmm, hemen söylüyorum. üç yüz doksan beş.
üç yüz doksan beş.
Ama işte. <laughs>
Hmm, Gratis'ten alınmış bir ürün değil mi?
Evet. İsterseniz alırsınız.
Tam böyle. Birileri gelince de çekmeye devam edeceğiz. Çünkü şu an kimse yok ama kamera burada kalacak. Öyle.
Kızlar sınıfına gider mi?
Hocam bak. Günaydın.
Beyza teneffüste yanına geleyim bizim üç dört, tamam mı?
<laughs> Keleş gel.
Şey görmesin.
Keleş gel.
Tamam. Yoksa eksi atar diye.
Günaydınlar arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şu an Naci Hoca yok. Onu bekliyoruz değil mi Beyza Hocam? Allah'ına bakın. <laughs> İnsanlar. Ela.
Allah numara.
Arkadaşlar merhabalar.
Yarabbim. Şu yakışıklığa bak ya, artist ya.
Ne? Beş. Evet o. Aa! Ben dün kimi gördüm? Ben dün...
Zeynep. Mantar kafayı mı?
Ben mantar kafayı gördüm zaten sabah.
Her her gün görüyor, her gün de bana yazıyor.
Neyse.
Sanki şu an tam mantar kafa önünde.
Ben dün kimi gördüm? Efe ile Saadet'i gördüm.
Mantar kafanı saçma Evet.
Efe, Efe kaç metre? Üç metre herhalde. <laughs> Bir de kalıplı bir çocuk. Şimdi...
Ya yanında çocuk gibi hissediyorum ya vallahi.
Baksanıza arkadaşlar, Saadet çok büyük bir ikilemin içinde ve çok da güzel ya, kendisini kapatıyor.
Yardım edin bana.
<laughs> Şimdi diğerlerinin yanına gidiyorum. Kübra, ah, Safiye'nin de mantar kafası var işte her zamanki gibi. Sabah gördüm Zeynep Hoca var ya.
Zeynep Hoca kim?
Görme engelli bir hocamız var.
Ha evet evet ona yardım ediyor.
Ha, onu almış götürüyordu Allah'ım.
Her gün onu bindiriyor bu arada.
Evet görüyorum, çok tatlı.
Evet.
Çok iyi birisini seviyorsun.
Ben ona öyle aşık olmuştum zaten.
<laughs> Oh, bu nasıl bir aşk?
Öyle gördüğüm için aşık olmuştum. Bu nasıl bir aşk? Bu nasıl bir aşk?
Görmüyorum ki, parmak izi çok fazla. Yani şurası full parmak izi.
Bu nasıl bir aşk?
Safiye. Bakar mısınız ne kadar tatlı bir kız. Bu arada kimse gelmedi. İnsanları çekecektim. Ay zil çaldı bu arada. Neyse ben yoklama alayım. Günaydın. Livacan gel videoma çek.